No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you.
Herkese günaydın. Bugün hangi kahramanlık yapacağız? Bu arada Mao Mao nerede? Onu hiç gördünüz mü? Bilmiyorum dostum. Onu erken gördüm. Gidiyordu. Bilmiyorum, sabahtan beri onu izliyorum. Yoga yapıyordu. Akşama kadar öyleydi. Allah Allah. Ne için gitmiştir acaba? Merak ediyorum onu. Neredeysen ortaya çık Phantom. Demek Mao Mao sensin. Ne istiyorsun benden? Onu söyle. <laughs> Tabii ki de senin öcünü almaya geldim. Yani öldürmek. Buna nasıl cüret etmeyi denersin ha? Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. <laughs> Ha? Ha? Neredesin? Ah. Ah. <laughs> Ah. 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 <laughs> Ah, Mao Mao. Ne oldu ona? Ne yaptın ona sen? Ya. Ya al sana. Ah. Nereye gitti o? Mao Mao, iyi misin? Lütfen uyan. Lütfen. Galiba bayılmış o. Mama'yı hastaneye götürelim. Acaba doktorlar ne yapıyorlardır? Acaba durumu iyi midir? Merhaba çocuklar. Aa, Mao Mao. Mao Mao, seni çok merak ettim. Allah korusun bir şey olacak diye çok merak ettim.
Merak etme beni. Ben iyiyim. Sadece bayılmışım. Hadi eve gidelim. Sen de biraz yatma ama iyi gelir.
Purple tree, plus I got this running me. Jelly yellow dancing on me. Said she smelled the green on me. And she straight from California. Freaky, yeah, she wanna be. Tell me she like boys and girls. Oh well, that's okay for me.